Merhaba sevgili SAT yedi Türk izleyicileri. Ee, bir cevap veriyorum programıyla daha karşınızdayız. Ee, hepinizin malum olduğu gibi e, bir salgın, bir hastalıkla e, bölünen hayatlarımız yeni soru ve sorunlarla e, bizi yeni bir mücadeleye çekti. E, hem sağlık hem de değişen sosyal yaşamlarımızın e, dengeleri oldukça değişmiş durumda. Özellikle bu dönemde e, bir bilim ve inanç çatışması e, tartışmaları yapılıyor. E, bu tartışmalara biz de e, Hristiyan dünyası ve kiliseler açısından cevaplar aramaya devam ediyoruz. Bugün de bunu konuşmak için konuğumuz Diyarbakır Kilisesi Önderi Sayın Ahmet Güvener. Hoş geldin Ahmet abi.
Hoş bulduk kardeşim. Çok çok teşekkür ederim. Sizler iyi misiniz?
İyiyiz abi. İyi olmaya çalışıyoruz. Evden çalışıyoruz. <laughs> Evden yayın yapmaya çalışıyoruz aynı zamanda. E, ama iyiyiz.
İnan biz de çıkmıyoruz. Bayağı, bayağı oldu biz de çıkmıyoruz.
E, nasıllar Diyarbakır'daki kardeşler? Moraller yüksek mi?
Evet evet çok iyidirler. Ee, ama fiziki olarak gerçekten birbirimize yaklaşamadığımız için birbirimizi özlüyoruz. Ee, biz de işte böyle sosyal medya aracılığıyla iletişim içerisinde kalmaya çalışıyoruz.
Bizim harika. Bizim gibi toplumlar için e, fiziksel temas kurmamak zor bir şey yani.
Evet.
E, Ahmet abi, özellikle bugün sana sormak istediğim soru şu. Az önce bahsettiğim gibi bilim ve din arasında bir çatışma, bir mücadele var ve özellikle bu salgınla birlikte sanki e, inanç, din kavramı biraz daha zayıfladı, bir mağlubiyet yaşadı e, gibi bir e, tartışma var. Birkaç gündür bunu konuklarımızla konuşuyoruz. Özellikle sormak istediğim, bu tartışmalar sırasında bir Hristiyan kendisini nasıl konumlandırmalı?
Yani şimdi aslında e, bugün bence inançla e, bilimin aslında nasıl bir arada gitmesi gerektiği ortadadır. Çünkü biz tabii ki bazı şeylere biz e, yargı yürütemiyoruz. Bu hastalık nereden çıktı? Allah tarafından mıdır? Yoksa farklı bir şey mi çıkardı? Biz bunu bilmiyoruz. Ben her zaman şunu söylerim. Yani insanlar gelip bana derler. Ya işte size göre e, ateistler, Müslümanlar veyahut Budistler cehenneme mi gidecek? Ben şunu derim. Kesinlikle benim öyle bir yargı yürütme gibi bir yetkim, bir lüksüm olamaz. Ben biliyorum ki kimin cennete gittiğini. İsa Mesih'i gerçekten Rabbi ve kurtarıcısı olarak kabul eden her bir can cennete gider. Ama kimin cehenneme gideceğini kesinlikle ben yüce yaratanın yüreğine göre, düşüncesine göre, merhametine göre kavrayamıyorum ki ona cevap vereyim.
Amin.
Onun için bu hastalığın nereden çıkıp çıkmadığını biz bilmiyoruz. Ama Biz bundan iki bin, üç bin, dört bin yıl önce de bu gibi şeylerin olabileceğini anlıyoruz kutsal kitapta. Çünkü Leviler'de otuz birinci bölümde zaten bu gibi virüslerin veya bulaşıcı hastalıkların olabileceğini ve Musa ile Harun'un uyarıldığını görüyoruz. Yani Allah'ın kendisi Musa ile Harun'a diyor ki işte bedeninde bir illet veyahut bir şişkinlik, bir farklı bir şey çıktığında kesinlikle o kişiyi bir haftalığına bir çadıra koyacaksınız. Onu toplumdan ayıracaksınız. Bir hafta sonra kontrol edeceksiniz ve bir hafta sonra eğer belirti net olmamışsa bir hafta daha, bir on dört gün geçsin diyor. Yani demek bu gibi şeyler olacaktır. Hiçbir zaman e, biz e, Hristiyanlar olarak bilim yenildi veyahut bilime ihtiyaç yoktur. Yüce yaratan kesinlikle her şeye kadirdir. Tabii ki kadirdir ama bilim yoktur. Hayır. Aslında bilim insanları bu noktaya geldiklerinde bu gibi e, illetler çoğalıyor. Yani Allah'ın kendisi evrenin sahibidir. Her şeyi yaratandır. Onun için insan gittikçe ne yazık ki yüce yaratanı yatsır, aşağılar ve onu yok sayar bir durumdadır. Onun için yüce yaratan kendisinin yaratmamış olması e, gereken bir illettir ben diye düşünüyorum. Yine de yaratabilir. Çünkü eski ahitte biz yine e, mesela Hazreti e, Davud'un gurura kapıldığını gördüğümüzde mesela diyor ki Yoav'a, diyor ki git orduyu say. Yani demek ki Rabbin kendisi bu zaferleri kazanmadı, benim gücüm, benim ordum kazandı diyen bir gurura kapıldı. Sonra Yonatan, yani şey, e, Nat, e, nedir? Yoav ona diyor ki kesinlikle bu doğru değil, bunu yapma. Ama Davut kraldır. Ona karşı duramıyor ve diyor ki hayır say, işte sayıyor. E ama Rab kendisine diyor ki bana güvenmedin.
Hı hı.
Ben kazandırırım savaşı, ben zaferi veririm, ben şifayı veririm, ben bereketi veririm. Davut tövbe ediyor ama diyor ki üç tane bela. Bir tanesi de vebadır. Ve bazen Rab kullanabilir. Ama bu dediğim gibi bu vebanın Allah'tan gelip gelmediğini biz bilmiyoruz. Ama dünya gerçekten Tanrı'nın yokluğunu ispat etmek için bir yarış halindedir. Ama şimdi düşünün, bir virüs dünyayı sarstı.
Evet.
Dünyayı sarsıyor. Yani e, o yönden bence e, bilimi veyahut farklı şeyi çürüteceğimize veyahut dini çürüteceğimize biz nerede yanlış yaptık? Biz nerede gerçekten geri dönmemiz gerekiyor, tövbe etmemiz gerekiyor? Buna bakmamız gerekiyor. Yani
Aslında belki de merkezde duran en basit sorudan bir kaçma uğraşı var sanki. Mesela çok önemli bir şey söyledin aslında benim açımdan özellikle.
E, biz e, bilimin uğraşması gereken meseleyi tartışmıyoruz aslında. Yani nasıl ki e, grip olduğumuzda ya da daha ağır bir hastalık geçirdiğimizde doktora gidiyorsak bu bizim için iki çarpı iki eşittir dört gibi bir gerçeklik.
Tabii ki.
E, tartıştığımız şey bilimin ne yapacağı değil. E, aslında burada inancın da bu anlamda ne yapacağını, inancın dışında kalan bir çevrenin tartışması yine tuhaf değil mi?
Yani bakın dediğim gibi yani bu gibi şeylerde e, inancın ortaya getirilip çürütülmeye çalış, çalışılması, maneviyatın yok sayılması doğru değildir. Bak şu anda bundan yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl önce e, kesinlikle psikiyatri veyahut psikologlar e, işte maneviyatın kesinlikle yerinin çok çürük olduğunu savunuyorlar. Bugün tam tersi düşünmeye başladılar. Yani maneviyatın ruhsal olarak insanların iyileşmesi için olmazsa olmaz olduğunu. Düşünün, bilim adamları çocuk yurtlarında olan çocukları analiz ediyorlar. Yani psikolojilerine bakıyorlar ve çocuk ölümlerini araştırırken çocukla ilgilendiğinde, çocuğu sevdiğinde, bir anne şefkatiyle onu kucağına aldığında çocuğun yaşadığını görüyoruz. Bu inanç da öyledir. Bakın, yüce yaratan bizi kucaklamazsa, yüce yaratan bize sevgisini akıtmazsa, yüce yaratanın o ilgisini biz üzerimizde görmezsek, biz bugün koronavirüsünün çaresini bulabiliriz. Ama yarın, yarın farklı bir virüs bizim bedenimizi alt edecek. Çünkü bizim gerçekten vücudumuz, bedenimiz güçsüzleşti. Yüce yaratandan e, uzaklaştık. Onun için her virüs bizi etkiliyor. Bir inançlı adamın dünyaya bakış açısı çok farklıdır. Her zaman bize diyorlar farkınız nedir? Biz dünyaya ümitle bakıyoruz. Virüs de gelebilir.
Aslında burada burada yine önemli bir şey var. Onu özellikle açmanı isteyeceğim Ahmet abi biraz daha. Biraz daha onunla ilgili belki bir uyarımız olabilir. Yani dediğin önemli. E, bu insanlar mutlaka bu, bu virüse bir çözüm bulacaklar. Yani bir sene sonra, üç ay sonra fark etmez. Ama zaten şu anda aslında toplumsal hayatımız değişiyor. İlişkilerimiz değişiyor, mesafelerimiz artıyor. Belki bir ruhsal, psikolojik kırılma da yaşıyoruz. Dediğin gibi aslında bu eğer ruhsal motivasyonumuzu kaybedersek daha farklı sorunlar bizi bekliyor gelecekte.
Yani kesinlikle bakın yüce yaratanın varlığını bilip onunla iletişim içerisine geçip ondan beslenirsek biz bedenen gerçekten güçleniyoruz. Ama çaresiz bir insan, düşünün bir asansörün içerisinde geçen, geçen bir sanırım sekiz gün önce iki tane e, bizim binada iki kişi e, asansörün içerisinde elektrik kesildi kaldı. Jeneratör devreye girmeden sekiz saniye falan. Ama bir tanesi nefessiz kalıyor ve düşüyor. Halbuki oksijen var. Bakın oksijen vardır. Bir tanesine de bir şey olmuyor. Onu teselli etmeye çalışıyor. Bakın biri aynı, iki kişi aynı ortamda. Bu inanç da böyledir.
psikoloji değildir. Bu gerçekten Tanrı'yla ilişkidir. Ve siz Tanrı'yla ilişkiyi bıraktığınızda kesinlikle mümkün değil. Siz o boşluğu dolduramıyorsunuz. Bedeniniz acizdir, ruhunuz açtır, canınız gerçekten boşluktadır ve sizin oturduğunuz yer belli değildir. Onun için bizim bilimi sorgulama gibi bir şeyimiz yok.
Amin.
Çünkü e, düşün, İsa Mesih'e geldi biri e, ve onun gözü kördü. Rab ne yaptı? Bir araç kullandı, bir çamur aldı ve tükürdü, çamur aldı, gözüne sürdü. Yine dedi ki git Şiloha'da yıkan ve kahine kahine görün dedi. Bak düşünün, yani bir araç olarak e, bu bilim kullanılıyor, şifa bulunuyor. Biz bunu reddetmiyoruz ki. Biz öyle e, yobaz insanlar değiliz. Ama her durumda yüce yaratığını yok saymak için bahane aramak veyahut işte bilim vardır, Allah yenildi kelimesi evrenin sahibine hakarettir. Onun için aklımızı başımıza almamız gerekiyor. Romalılar birinci bölümde dediğin gibi.
Ya da ya da aslında şöyle bir sorun da var aslında. Ee, bir haklılık çıkarmak, haklılık payı vermek adına söylemiyorum ama bazen e, kendisini dindar olarak konumlandıran kişilerin de e, meseleyi işte o az önce bahsettiğin aslında yobaz çizgiye çekip bir tartışma başlattığını görüyoruz. Ee, özellikle bu noktada şunu sormak istiyorum. Yani şimdiye kadar bu iki cephe arasındaki tartışmayı konuştuk ama Hristiyanlar nasıl bir tavır içinde olmalılar bu konuda doğru bir tanıklık vermek adına?
Bakın Hristiyanlar kendilerini bir kere hijyen bir durumda, mesela düşün, hijyen bir durumda tutan, yani ben e, Rabbin egemenliğinin altındayım, bana hiçbir şey olmaz, ben e, mikroptan kesinlikle muafım diyen bir düşünce kesinlikle yobazlıktır. İlacı kullanıyoruz ama dediğim gibi biz tabii ki araştırıyoruz, aşıyı bulmaya çalışıyoruz, farklı bir şekilde bedenlerimizi beslemeye çalışıyoruz. Biz ne olursa e, kesinlikle bu bizim kaderimizdir. Biz çalışmasak da biz doyarız. Bize hiçbir şey olmaz düşüncesinde değiliz. Hayır. Biz bu toplumun içerisinde şunu diyoruz. Farkımız budur. Bizim Yaradanımız vardır. Bize akıl vermiştir. Bize hikmet vermiştir. Biz bu virüsün çaresini bulmak için her türlü araşma, arayışın içerisinde olacağız. Ee, ama yüce Yaratan'a da güveneceğiz. Bizim ümidimiz Rab'dedir. Bugün Pavlus'un dediği gibi ölsem de kalsam da ben Rab'be aitim. Yani ben ölebilirim. Bugün bir haber duydum Almanya'da. otuz yaşlarında bir kardeş öldü. Biz de bu dünyadaki insanlar gibi ölüyoruz. Ama bizim farkımız odur. Bizim gittiğimiz yerden kesinlikle kuşkumuz yoktur. Biz gittiğimizde İsa Mesih'in huzuruna gideceğiz. Farkımız odur.
Amin.
Biz de hastalanıyoruz.
Amin.
Biz de acı çekiyoruz. Biz de yoksulluk. Ülkemiz yoksulluk çektiğinde biz de aynı ızdırabı yaşıyoruz. Ama fark, biz ümidimizi kaybetmiyoruz. Gittiğimiz yerin kesinlikle adresini asla bilmemezlik durumunda değiliz. Biz adresimizi biliyoruz.
Amin.
Amin. Ee, peki Ahmet abi, sizin kiliseniz açısından süreç nasıl devam ediyor? Yani hizmetlerinizde yaşanan bir sıkıntı var mı? Cemaat açısından ortaya çıkan yeni bir problem var mı?
Ya tabii ki sıkıntı oluyor ama yine aynı e, e, sizinle nasıl bu aleti kullandık görüşüyorsak aynı çarşamba günü bizim İncil çalışması ve dua toplantısı aynı bu sistem üzerinden devam ediyor. Ve pazar günü de Facebook, ondan sonra Instagram veyahut YouTube'u üçünü de kullanarak vaazlarımızı veriyoruz. Ve bu şekilde tabii ki doyurucu mudur? Değildir. Çünkü yüz yüze görüşmek biliyorsun. E, sen de dedin, Anadolu insanı çok farklıdır. Anadolu insanı birbirine sarılması gerekiyor. Gerçekten dokunması gerekiyor. Yani bizim beden beden dilimiz farklı, yani şey, bizim sevgi dilimiz çok farklıdır ve gelişmiştir. Onun için e, bunlardan yoksun kalınca bunların eksikliğini hissediyoruz. Ama kilise ruhsal olarak gerçekten Rabbini bekleyen ve devamlı ruhsal olarak kelamında, duada ve oruçta özellikle bu virüsün geçmesi ve kilisenin de sağlıklı bir tanıklık verebilmesi için biz e, Diriliş Bayramı'na kadar oruç ve duayla Rabbin önünde duruyoruz. Kilise e, aracılığıyla biz Rabbin önünde gerçekten e, şefaat etmeye çalışıyoruz.
Hamdolsun. Hamdolsun. Çok önemli bir e, cevaptı. E, hem kişisel olarak benim açımdan hem eminim bizi izleyenler açısından. Aslında uzun zamandır bunu konuşuyoruz. Özellikle din ve bilim arasında bir çatışma, bir e, mücadele olduğunu iddia eden e, kesimlere karşı bir cevap vermeye çalışıyoruz. En azından biz e, kendi teolojik duruşumuz, kendi inancımız açısından. E, o yüzden e, toparlamak adına şunu söyleyebilirim ki konuştuğum bütün konukların yaklaşımı, biz böyle bir mücadele içinde değiliz. E, biz sadece inancımızın bize getirdiği umudu, sevinci ve Rabbin kurtuluş müjdesini e, toplumumuzla, insanlarımızla paylaşmaya çalışıyoruz. Şu an yaşanan salgında da yine aynı umuda tutunuyoruz. Farklı bir şey değil. E, yeni bir haberimiz bu anlamda yok. Bu haber iki bin yıldır veriliyor. Kurtuluş umudu herkes için açıktır. Ahmet abiye de bunu vurguladığı için çok teşekkür ediyorum aslında bugün. E,
Ben teşekkür ederim kardeşim. Ben son bir şey söylemek istiyorum.
ve evet, son bir mesajın varsa alalım Ahmet abi.
Yani tabii ki yani eğer biz e, bilimin dinle çatışmasını arzulamış olsaydık kendi çocuklarımızı okutmazdık. Yüksek lisans almasını sağlamazdık. Yani biz kesinlikle dünyanın daha iyi, daha güzel olabileceği bir ortam olduğunu, olacağına inanıyoruz ve bunun için çocuklarımızı, torunlarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Yoksa ya nasıl olsa bugün geçecek, yarın İsa Mesih gelecek. Hayır. Biz tabii ki İsa Mesih'in geleceğine inanıyoruz. Ama binlerce bilim adamı nasıl Hristiyan olarak o laboratuvarlarda hizmet ediyorlarsa benim kendi çocuklarımı da aynı doğrultuda eğitmeye çalışıyorum. Biz buna e, inanmamış olsaydık zaten böyle bir eğitimin içerisinde çocuklarımızı görmek istemezdik.
Kesinlikle. Bu aynı zamanda e, kutsal kitabın bize buyurduğu bir şey, hikmetli ve bilgece davranmak.
Evet, amin.
E, Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sevgili SAT yedi Türk izleyicileri. Cevap Veriyorum programında bir başka soruya daha cevap vermeye çalıştık. Umuyoruz ki sizler için de aydınlatıcı, sizlere yeni fikirler veren bir program olabilmiştir. Tekrar buradan Diyarbakır Kilisesi Önderi sevgili Ahmet Güvener'e teşekkür etmek istiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.